Şimdi size kızıl ateş dikeni bitkisini tanıtmak istiyorum. Gülgiller familyasındandır. Boyu 3 metreye kadar uzayabilir. Güney Avrupa'da, Türkiye'de, Kuzey İran'da, Kafkaslar, Kırım ve hatta son zamanlarda Kuzey Amerika'da süs bitkisi olarak kullanılmaktadır. Soğuğa çok dayanıklıdır. Susuzluğa çok dayanıklıdır. Dikim zamanları sonbahar ve ilkbaharda 5 derecenin altına düşmediği zamanlarda rahatlıkla dikebilirsiniz. Toprak seçiciliği hiç yoktur. Özellikle çok fazla bahçelerini sulamayanlar çit olarak bunu kullanabilirler. Her mevsim yapraklarını dökmediği için yeşil kalır. Çiçekleri beyazdır. Turuncuya, sarıya veya kırmızıya döner daha sonra. 3 renkten oluşmaktadır. Sarı, turuncu ve kırmızı olarak. Kesme çiçekçilikte de kullanılabilir. Süsleme olarak kullanacak olursanız eğer vazolarınıza bu bitkiyi kuru olarak yerleştirebilirsiniz. Bitkinin meyveleri tüketilmez. Belli bir oranda zehir içerebilir. Ekşimsi bir tadı vardır. Mutlaka doktorunuza tanışın. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.